Tarihçi, bir akademisyen, bir araştırmacı değilim. Bu toplumun bir parçasıyım. Aynı zamanda da ciğer diyarlarım önünde dayım. Çünkü o çok ötelendi ki ciğer diyarlarımızdan, çeşmelerimizden, inancımızdan uzaklaştık. Yolumuzu kaybetmeye başladık. Eğer bu yolu devam ettirmiş olsaydık, bugün bu toplumun aydınlık yüzü bütün insanlara örnek olacaktı. Bütün insanlar bu toplum anlayışıyla hareket edecekti. Toplumumuz sıradan yazılarla yazılmadı. Bu toplum galubeladan beri, ışığı keşfettiğinden beri inancını ona göre yönlendirdi. Tarihsel süreç içerisinde inanç, itikat ve kültür ve kimliğimiz üzerinde yapılan katliam ve asimilasyonlar bilindiği gibi bugüne kadar devam etmiş. Yaşadığımız bu toplumda Reya Hak inancını sürdüren yol cümle varlığı hak görmüş. Hak yoktan var olmadı. Kalbiden beri vardı. Görünmek istedi. Bu varlık burada ışıktı. Görünme halinde kendi doğumuyla gerçekleştirdi. Hak bilinmek istedi. Yolumuz der ki, hak bir zerre nokta haliyle gerçekleşen doğum ile alemler biçiminde tecelli etti. Doğuşlar silsilesi çar anasıra var. Hak manalar anasırlardan bir bürünerek alem.